Sosyal belediyecilik uygulamalarıyla ihtiyaca göre hizmet üreten Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, gençlerin yanında olmaya devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi, Başkan Ahmet Akın'ın talimatları doğrultusunda hafta içi her sabah 7'den itibaren gençlere yönelik sıcak çorba ikramında bulunuyor. Eğitimin her alanında öğrencilerin yanında olmayı sürdüren Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, sıcak çorba ikramını bugünden itibaren Kurtdereli Spor Salonu ve Balıkesir Orman Bölge Müdürlüğü durağı yanında öğrencilerin hizmetine sundu. Gençlerin güne sıcak bir başlangıç yapmaları için harekete geçen Büyükşehir Belediyesi'nin çorba ikramı ilk günden ilgi gördü.